Değerli izleyenler, görseldeki soruya TMOZ grubunda Erdem Balkan, Elşat Mirzeyev, Hasip Yılmazoğlu, Parsit Bannakit isimli değerli hocalarımız farklı yorumlar yaptılar. Ben de bunlara ilaveten farklı bir çözüm yapmak istiyorum. A B C üçgeninde A D uzunluğu ile B C uzunlukları eşit verilmiş. kırk ve yetmiş verileri var. Alfa açısının kaç derece olduğunu görmeye çalışalım. Çözüme D C B üçgeninden başlamak istiyorum. D C B üçgeninde bilmediğim şu açıya bir isim vereyim. Teta diyeyim. Bu üçgende iki iç açının toplamı, yani kırk ve teta'nın toplamı C D A'ya yazılacak olursa onu dışarı yazmak istiyorum anlaşılsın diye. Buraya kırk artı teta yazabilirim. Peki şimdi de D noktasından A C'ye bir kesen çiziyorum, bir ışın çiziyorum. Bu ışın D açısını, buradaki açıyı artık kırk ve teta olacak şekilde parçalı halde ayıracak şekilde bir çizim yaptım. Buraya K diyeyim. Şu açıyı kırk derece aldım. Çizimi böyle tasarladım. Burayı da teta aldım. Dolayısıyla buradaki artık C D K üçgeninde açı dağılımına bakacak olursak C D K üçgeni artık ikizkenar üçgen olmuştur. Peki eş kenarları biz yine isimlendirecek olursak buralara ikizkenar üçgen eş kenarına K diyeyim. Kırmızıya gösterdiğimiz kenarlara da C diyeyim. Peki burada taradığım üçgenler neden, hangi gerekçeyle e, eş olurları görmeye çalışalım şimdi. Bu taradığım, yeşille boyadığım üçgenler e, karşılıklı ikişer kenar uzunlukları eşit ve eşit kenarlar arasında kalan açılar teta eşit olduğundan dolayı burada doğal olarak e, kenar açı kenar eşliği var. Kenar açı kenar eşliği var. Kimler eşittir diye isim olarak yazmak istersek e, D C B üçgeni ile D C B üçgeni ile K D A üçgenleri eştir. Doğal olarak burada artık eş kenarlar karşısında eş açılar bulunacağından dolayı K karşısında kırk düşmüş ve K karşısında alfa düşmüş. Dolayısıyla buradan alfanın alfa açısının ölçüsünü kırk derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Sizler de farklı çözümler deneyebilirsiniz.